Merhaba arkadaşlar, size bu videoda İninal Kart nedir ve M-Star'da İninal Kart ile nasıl Joy para çekilir onu göstereceğim. İninal Kart on sekiz yaş sınırı olmayan ve üyelik gerektirmeyen kredi kartıdır. İninal Kart ile neler yapabilirsiniz? İninal Kart ile Joy Game'in popüler oyunları olan MStar, Wolf Team, Son Silah, Cengiz Han ya da Zombie Rock gibi oyunlarına Joy para çekebilirsiniz. Buradaki önemli bir nokta İninal Kart'ın Joy Game'in oyuncularına özel yapılan kartlarıdır. Farkı sadece resimlerinin farklı olmasıdır. Ortak yönleri ise kartın önündeki resmin farkı olmadan Joy Game'in bütün oyunlarına Joy para çekebilmenizdir. En güzel yanı ise çektiğiniz Joy para ne kadar olursa olsun yüzde on ekstra Joy para kazanmanızdır. Peki bu kartı nereden alabilirim? Bu kartı en yakın P T T şubesinden alabilirsiniz. Kartı alıp nakitinizi karta yükledikten sonra Joy para çekebilirsiniz. Bütün bu işlemler tamamlandıktan sonra Joy para nasıl çekilir şimdi size onu göstereceğim. M-Star'ın ana sayfasına giriş yaptıktan sonra oyunda kayıtlı olduğunuz kullanıcı adı ve şifreyle siteye giriş yapıyorsunuz. Ardından sayfanın sağ üst kısmında bulunan Joy Para Yükle kısmına gelip aşağıda bulunan Joy Para Yükle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra Joy Para Yükle kısmına gelip alt kısımda bulunan ön ödemeli kartlar bölümünden İninal'ın simgesi olan yere tıklıyoruz. Daha sonra yüklemek istediğiniz miktarı buradan seçip ileri butonuna tıklıyorsunuz. Kart numarası kısmına İninal kartınızın ön kısmında bulunan on altı haneli numaranın son on iki hanesini yazıyorsunuz. Son kullanım tarihi kısmına da yine İninal kartın ön kısmında bulunan tarihi yazıyorsunuz. C V C ve C V V bölümüne ise kartınızın arka kısmında bulunan numaranın son üç hanesini yazıyorsunuz. Ardından onayla ve öde butonuna tıkladığımızda girdiğimiz rakamlar eğer doğruysa işlem başarılı ekranı gelecektir. Ardından cüzdanımdan J P'leri çevire tıkladığımızda yüklemiş olduğumuz Joy para cüzdanımdaki Joy para kısmında gözükecektir. Ardından M-Star'ın bulunduğu sekmeye gelip onu işaretliyoruz. Daha sonra girmek istediğimiz miktarı seçiyoruz ve ardından son olarak çevir butonuna tıklıyoruz. Çevire tıkladıktan sonra çeviri başarılı ekranı gelecektir. Ardından M-Star'a giriş yaptığınızda yüklemiş olduğunuz Joy para nakit kısmında gözükecektir. Herkese iyi oyunlar.
Joy Game.
Joygame ön ödemeli kart nedir? Joygame ön ödemeli kart on sekiz yaşından küçüklerin pampasıdır. Online oyunlarda yaratık kesenlerin hayat iksiridir. Mağazada gördüğü bluzu kaçırmaktan korkan genç kızların süper kahramandır. Üyelik işlemleriyle uğraşmaya üşenenlerin can dostudur. Kredi kartlarının internette kullanımından çekinen ailelerin kurtarıcısıdır. Joygame ön ödemeli kart yeri gelir Mastercard'ınız olur, yeri gelir Joygame oyunlarındaki Joy paranız. Gider P T T'lerden alırsın bir tane, doldurursun paranı, sonra bakarsın keyfine. Joygame ön ödemeli kart. on sekiz yaş sınırı olmayan, üyelik gerektirmeyen ön ödemeli Mastercard.